Merhaba çocuklar, Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz bakalım arkadaşlar. Evet, bugün yine Örümcek'le beraberiz. Bugün arkadaşlar yarış yapacağız. Evet, yeni araçlarımızla hiç yarış yapmadık biliyorsunuz. Evet, bugün kimler var bakalım isterseniz. Bugün Örümcek ve Şimşek'le olacak arkadaşlar. Yanında eski mi eski ama bir o kadar da güzel ve hızlı aracımız Hudson. Evet, muhteşem Hudson'la Hulk yarışacak. Yanında kim var? Brezilyalı bayan aracımız Carla. Demir Adam'la olacak arkadaşlar. Ve burada kim varmış? Superman Jackson. Fırtına Jackson'la olacak arkadaşlar. Ve burada Batman'le Kral. Evet, Batman'le de Kral yarışacak. Bugünkü pistimiz burası arkadaşlar. Bu pisti biliyorsunuz. Ee, daha, yani dikdörtgen şeklinde bir pistimiz var. Daha doğrusu elips şeklinde, pardon. Ee, bir pistimiz var. Burayı on tur yapacağız arkadaşlar. on tur atacak araçlarımız ve süper kahramanlarımız. Çünkü pistimiz kısa olduğu için on tur diye ben ayarladım. on tur yapalım dedim. Kısa olmasın, biraz rekabet olsun. Ve burada bugünkü seyircilerimiz. Evet, büyük motor Snot. Yanında kim varmış? Şerif dostum. Evet, yanında Make amca. Onun yanında Chick, Francesco, Mater ve yeni aracımız Luigi. Evet, Luigi de artık bizlerle çocuklar. Evet, bugün çok güzel bir yarış yapacağız arkadaşlar. Hava falan mükemmel. on turlu bir yarışımız olacak. Ee, çok yarış istiyordunuz biliyorum. Bugün de dedim zaten Chick'le falan biraz yarış yapmıştık sanırım. Öyle hatırlıyorum. Make amcayla falan da yaptık ama yeni gelen Kral, Carla ve Hudson'la ilgili hiç henüz yarış yapmadık arkadaşlar. O yüzden onları bugün yarışımıza dahil ettim. Bol bol yarış yapacağız arkadaşlar bundan sonra. İsterseniz herkes hazır olduğuna göre bir Hulk'a soralım mı bakalım hazır mıymış? Hulk dostum, hazır mısın bakalım yarışa? Örümcek abi, hazırım tabii ya. Vallahi muhteşem Hudson'la bugün muhteşem bir yarış çıkartacağız. Bakalım on tur sonunda kim birinci gelecek merak ediyorum vallahi. Ben de merak ediyorum dostum. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Herkes araçlarına binsin. Güzel bir yarış yapalım mı? Ne dersiniz bakalım? on turlu mükemmel bir yarış olacak. Haydi bakalım arkadaşlar. Herkes araçlarına, yarış başlıyor. Evet arkadaşlar, şu an herkes dizildi. Yarışımız başlamak üzere ve başladı arkadaşlar. Jackson başta gidiyor. Şu an Carla ikinci sırada arkadaşlar. Üçüncü sırada Hudson gidiyor. Dördüncü sırada Kral var. Ve en arkada Şimşek şu an yarışı takip ediyor arkadaşlar. Evet, virajımıza dönüyoruz şu an. Carla gerçekten mükemmel bir yarış çıkartıyor arkadaşlar. Turbo kullanmak serbest. Bakın turbo kullanıyorlar zaten ama Hudson dostum. Oo arkadaşlar, Vallahi Carla mükemmel bir turbo kullanıyor şu an. Hudson sağ taraftan yaldırdı. Şimşek fena gidiyor. Gerçekten fena gidiyor. Oo, kaydırdı. Gerçekten zor bir yarış oluyor arkadaşlar. Şu an Carla gerçekten başı çekiyor arkadaşlar. Gerçekten. Oo, Hudson ve Jackson fena gidiyor. Kral bayağı geride kaldı yalnız arkadaşlar. Kral bayağı geride kaldı. Ummadık bir şey yapıyor şu an. Gerçekten daha iyi performans beklerdik aslında ondan ama şu an bayağı geride kaldı. Şimşek ve Hudson'ın kapışması var. Arkada Jackson geliyor. Yarıştan kopmadı henüz ama Carla bayağı önde gidiyor arkadaşlar. Şu an Şimşek ve Hudson'ın kapışmasını izliyoruz. Oo, şu an evet Hudson şu an turbo kullanıyor arkadaşlar. Nitro kullanıyor. Bir kaydıralım tekrardan. Of, Şimşek fena kaydırdı yalnız arkadaşlar. Evet, şu an ikinci turu e, bitirmek üzereyiz. Evet, üçüncü tura başladık arkadaşlar. Evet, arkada büyük bir kaza oldu. Şu an Carla ve Şimşek'in en önde rekabeti var arkadaşlar. Arkada Jackson geliyor, Hudson geliyor. Kral bayağı geride kaldı arkadaşlar. Kral gerçekten geride kaldı. Şu an Carla bayağı bir turbo kullanıyor arkadaşlar. Turbosu bayağı fazla onun gördüğümüz gibi. Şu an bayağı iyi gidiyor. Arkadan Jackson geliyor arkadaşlar. Evet, şu an evet Jackson fena arkadan geliyor yalnız. Carla ile Şimşek'in fena bir kapışması var. Evet, Carla gerçekten çok hızlı bir yarış arabası arkadaşlar. Şuna bakın. Dördüncü turdayız arkadaşlar şu an. Gerçekten mükemmel bir yarış oluyor. Yalnız Kral bayağı geride kaldı arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Evet, şu an Şimşek'le of Carla'nın fena bir o çocuklar. Şu an gerçekten ufak bir çarpışma oldu. Carla aradaki mesafeyi bayağı açtı yalnız arkadaşlar. Arkadan Jackson da yetişmeye çalışıyor. Gerçekten heyecanlı bir yarış oluyor şu an. Pistimiz kısa olduğu için uzun yapalım dedim arkadaşlar. on turluk güzel bir yarış oluyor. Umarım bakalım neler olacak. Şu an Şimşek fena kaydırıyor arkadaşlar. Gerçekten fena kaydırıyor. Kral bayağı yavaş kaldı. Şu an beşinci turumuzu bitirdik arkadaşlar. Evet, şu an beşinci tur bitmiş bulunuyor. Carla hala birinci. Şimşek onu geçmeye çalışıyor ama Carla sürekli turbo kullandığı için arkadaşlar e, fırsat vermiyor geçmesine gerçekten. Evet, şu an Şimşek biraz öne geçti arkadaşlar. Evet, Şimşek'in öne geçtiğini görüyoruz. Carla biraz geride kaldı şu an ama Carla şu an hala turbo kullanıyor. Of arkadaşlar, şunun gidişine bakın. Carla muhteşem bir turbo ile şu an geçmeye çalışıyor Şimşek'i ama Şimşek şu an çarpıyorsun dostum, sıkı dur bakalım. Evet, şu an tekrardan Carla bize vuruyor falan bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Şu an Carla geçti. Tekrardan Brezilyalı bayan aracımız geçti. Ama Kral bayağı geride kaldı. Yarıştan bayağı koptu arkadaşlar. Görünen o ki. Evet, bayağı koptu yarıştan. Şu an Carla ve Şimşek'in kıyasıya bir rekabeti var. Evet arkadaşlar. Of. Şu an Şimşek'le Carla'nın biraz kapışması var. Çarpışıyorlar. <laughs> Of, fena. Evet, Şimşek Carla'yı biraz çarpıtmaya çalışıyor arkadaşlar. Yere e, kaza yaptırmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, tekrardan Carla'ya vuruyor arkadaşlar. Tekrardan Carla'ya vuruyor. Ama bilmiyorum ne yapacak. Bakın arkadaşlar, yoldan çıkarmaya çalışıyor şu an Carla'yı. Carla'nın önünü kesiyor. Şimşek dostum sakin ol. Evet arkadaşlar, şu an gerçekten Fena işler yapıyor Şimşek. Şimşek biraz aslında iyi yapmıyor gibi arkadaşlar. Aracın önünü falan kesiyor. Kaza yaptırmaya çalışıyor. Evet, şu an Carla ve Şimşek'in yarışı oluyor arkadaşlar resmen. Carla yeni aracımız bayağı etkili çıktı. Ne dersiniz bakalım. Evet, şu an Carla ve Şimşek tekrardan kapışıyor arkadaşlar. Arkadan Jackson bayağı ama bayağı yetişmeye çalıştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkada duruyor. Şu an hala Carla birinci. Evet, şu an kaydıra kaydıra Şimşek'in bir performansını izledik. Carla birinci, Şimşek ikinci, şu an Jackson arkadan geliyor. Hudson dördüncü ve Kral. Arkadaşlar Kral'a bakın. Kral neredeyse tur bindireceğiz. Kral bugün bayağı yavaştı. Bilmiyorum sebebini ama gerçekten bayağı yavaştı arkadaşlar. Şu an evet yine Şimşek yine Carla'ya çarpıyor arkadaşlar. Arkadan Jackson yetişmeye çalışıyor. Evet, şu an dokuzuncu turumuza başlayacağız döndüğümüzde. Son bir tur kalacak arkadaşlar. Şu an turbo kullanıyor. Carla'nın gidişine bakın çocuklar. Gerçekten harika. Ve Kral'a bakın arkadaşlar. Kral bugün neden böyle yaptı anlamadım ama Kral gerçekten bugün çok yavaş. Sanırım gününde değil şey e, Kral. Bugün bayağı bir yavaş arkadaşlar. Bugün bayağı bir yavaş. Şu an dokuzuncu turu da geçtik. Son tur arkadaşlar. Artık son tur. Bakalım neler olacak. Şu an Kral, evet Kral'a tur bindirmek üzere Carla ve Şimşek arkadaşlar. Gerçekten bayağı yavaş gidiyor şu an. Carla ve Şimşek'in yarışını izliyoruz. Şu an Şimşek arkadan vuruyor falan, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama bilmiyorum neler olacak. Şu an Kral da tekrardan basıyor ama Kral'ın daha bir turu daha var arkadaşlar. O ee, tur bindirdik biz ona yani çok yavaş olduğu için. Evet, şu an tekrardan geçmeye çalışıyor Carla ve Şimşek. Carla ve Şimşek'in mükemmel yarışı var ama Kral şu an izin vermiyor. Evet şu an evet Kral en önde gidiyor ama en önde gidiyor ama şu an fena. Son tur arkadaşlar. Evet, onuncu turumuzu şu an yapıyoruz. Kral'a resmen tur bindirdik. Şu an son tur. Neler olacak bilmiyorum ama şu an Şimşek resmen sapıttı. Evet, resmen sapıttı. Kral dostum, sana bir tur bindirdik. Sen hala iki turun var. Evet, bittiğimizde bitiriyoruz arkadaşlar. Bu son tur zaten şu an. Evet, şu an Carla birinci gidiyor. Gerçekten yeni aracımız bayağı performanslı gidiyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak göreceğiz. Şu an Carla hala birinciliği vermedi. Evet, şu an kaza yaptırmaya çalışıyor. Kaza yaptırmaya çalışıyor. Ama ama Şimşek kaza yaptırmasına rağmen arkadaşlar yarışı Carla birinci bitirdi. Şimşek ikinci bitirdi. Jackson üçüncü bitirdi. Evet, gördüğünüz gibi Kral hala bir turda atacak arkadaşlar. İsterseniz onları da bekleyelim mi, ne dersiniz bakalım. Evet, gerçekten hala bir turu var. Bayağı yavaş yaptılar arkadaşlar. Şimşek ikinci geldi. Carla, evet Carla yeni aracımız. Gerçekten birinci geldi. Son anda Şimşek onu ters çevirmeye çalıştı ama evet şu an Hudson da bitirdi arkadaşlar. Evet, gerçekten güzel bir yarıştı. Şimdi herkes toplama bölgesine gidiyor arkadaşlar. Tekrardan burada buluşacağız şimdi.
Evet arkadaşlar, herkes yerlerini aldı. Bildiğiniz üzere yarışımız sona erdi. Evet, şu an Demir Adam'ın zaferi hareketi görüyorsunuz arkadaşlar. Tebrikler dostum Demir Adam ve bayan aracımız Carla. Sana da tebrikler. Gerçekten çok iyi iş çıkardınız. Carla ve Demir Adam birinci oldu arkadaşlar. Şu an Demir Adam'ı tebrik etmeliyiz bence. Şu an kendini de alkışlıyor. Bayağı mutlu gerçekten. Ve ikinci kim oldu? Örümcek ve Şimşek ikinci oldu arkadaşlar. Ama gerçekten Şimşek bugün Carla'ya hiç rahatlık vermedi. Çok çarptı arkasından. E, hatta son anda bile neredeyse Şimşek geçiyordu. Kaza yaptırdı Carla'ya ama zaten tam yarış çizgisi üzerinde kaza yaptırdığı için birinciliği maalesef e, ele geçiremedi. İkinci oldu ve üçüncü şu an fazla değil ama biraz sevinen bir dostumuz var. Kim o? Superman Jackson'la üçüncü oldu arkadaşlar. Ve burada kim varmış? Evet, Hudson. Evet, muhteşem Hudson. Eski aracımız Hulk'la beraber dördüncü oldular. Ve King yani Kral Batman'le bugün sonuncu oldu arkadaşlar. Gerçekten şu an e, Carla'nın hızını çok iyi biliyordum zaten ama beni şu an en çok şaşırtan King oldu. Yani kral oldu. Sizce bugün performansını hiç beğenmediğiniz kimdi arkadaşlar? Bence kraldı. Batman'e bir soralım istersen. Batman dostum, bugün neden sonuncu geldiniz bakalım? Hatta tur bindirdik size. Neden böyle oldu anlatmak ister misin bakalım? Ya Örümcek abi, ya ben bugün anlamadım gerçekten. Kralın arabası yani kral hiç gitmedi ya. Ya basıyorum gaza basıyorum gaza ama sanırım ufak bir sorunu vardı. Sanayiye gitmemiz lazımdı. Bakımlarını yaptırmadım. Keşke bakımlarını yaptırıp yarışa gelseydim ama bence kralın hakkı sonunculuk değildi. Çok daha iyi performans bekliyorum kraldan bir dahaki yarışta. Evet dostum, gerçekten haklısın Batman. Ama sen de hata, bakımlarını yaptırmalısın araçların. Bakımlarını yaptırmazsan böyle bak sonuncu olursun. Bir daha bu hata yapma lütfen. Evet arkadaşlar, kral sonuncu oldu. Evet, Hulk'la beraber bayağı üzülüyor Batman. Şu an Demir Adam'ın sevincini görüyorsunuz. Gerçekten Carla da arkadaşlar bayağı iyi çıktı ya. Vallahi ilk yarışında birinci oldu resmen. Bayağı da hızlı gitti gördüğünüz gibi. Sürekli turbo kullandı, sürekli turbo kullandı. Ama gerçekten hak etti birinciliği bence. Zaten tipinde görüyorsunuz, bildiğiniz yarış arabası zaten. Çok iyi iş çıkardılar. Ee, yarış istiyordunuz arkadaşlar. İşte size yarış. on turlu güzel bir yarışımız oldu. Daha bir sürü yarış yapacağız arkadaşlar. Bir sürü neler yapacağız neler. Yeni yeni araçlarımız da geliyor arkadaşlar bu arada. Onları da tekrardan tanıtacağım, test edeceğim. Birkaç arkadaşımız, hatta daha fazlası Chicken dorsesini, tırını istemişti. Onu da ayarladım. Onu da yaptım. Onu da e, sizler için videosunu çekeceğim. Yani bütün araçlarımızın dorselerini ayarladım arkadaşlar. Hepsiyle güzel videolar çekeceğiz. Farklı farklı videolar yapmaya çalışıyorum arkadaşlar sizin için. Umarım bu farklılıkların ee, karşılığında görürüz diyelim.
Yine video isteklerinizi, yarış isteklerinizi yazmayı lütfen unutmayın. Demir Adam hala seviniyor. Gerçekten bayağı mutlu oldu arkadaşlar. Harekete bakın. <laughs> Fenasın dostum. Evet. Arkadaşlar videomuz bitti. Yarışımız bitti. Carla'nın birinciliğiyle yarışımızı bugün bitirdik arkadaşlar. Video isteklerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.